Merhaba, Hrabal'ın o eşsiz dünyasına hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar, Çek yazar Bohumil Hrabal'ın Gürültülü Yalnızlık romanından. Ama öyle sıradan bölümler değil, gerçekten insanı sarsan bazı pasajlar.
Evet, insanı alıp bambaşka bir yere götürüyor.
Aynen, bizi Hanta adında bir adamın zihnine ve e, mahzenine sokuyorlar. Şöyle bir düşün, tam otuz beş yıldır Prag'da bir bodrum katındasın.
otuz beş yıl.
Evet ve tek işin atık kağıtları ki bunların arasında paha biçilmez kitaplar, sanat reprodüksiyonları hatta kanlı kasap kağıtları bile var, devasa bir preste sıkıştırıp balyalamak.
Kulağa oldukça kasvetli bir hayat gibi geliyor neredeyse, bir ceza gibi hani.
Kesinlikle. Ve bu kaynakları okurken benim aklıma takılan asıl soru şuydu. Bir insanın bütün hayatı, yani her günü, insanlığın en büyük, en güzel düşüncelerini, sanatının sistematik olarak yok etmek üzerine kuruluysa, bu o insana ne yapar?
Hmm, çok derin bir soru.
Yani bu yıkımın, bu gürültünün ve yalnızlığın içinde bir anlam bulmak, bir güzellik yaratmak mümkün mü? Sanırım bugünkü sohbetimizin görevi de biraz bu sorunun peşine düşmek olacak.
Çok yerinde bir soru. Çünkü Hanta'nın hikayesi tam da bu paradoks üzerine kurulu zaten.
O zaman en baştan, en tuhaf yerden başlayalım diyorum. Hanta bu işi tam otuz beş yıldır yapıyor ve metinde burayı kendi love story'si, yani aşk hikayesi olarak tanımlıyor.
Evet, inanılmaz bir tanım.
Bir insan nasıl olur da böyle kirli, gürültülü ve yıkıcı bir işi bir aşk hikayesi olarak görebilir? Bu bana inanılmaz çelişkili geldi.
İşte Hrabal'ın dehası tam burada başlıyor. Çünkü Hanta için bu bir iş değil, bir varoluş biçimi. O, bu iş sayesinde kendine rağmen bilgileniyor. Bu kavram çok kilit.
Kendine rağmen bilgilenme.
Evet. Hans da bir üniversite kürsüsünde böyle temiz ceketli profesörlerden öğrenmiyor. O nemli, küflü mahzende yok ettiği kitapların harflerinin kirine pasına bulanarak öğreniyor.
Kendisi de söylüyor zaten, değil mi? Preslediği ansiklopedilere benzediğini, beyninin de preslenmiş düşüncelerle dolu olduğunu hissediyor.
Aynen öyle.
Okuma şekli de çok acayip. Metindeki o bölüm beni çok etkiledi. Şöyle diyor.
Hı hı.
Ben okurken gerçek anlamda okumam. Ağzıma güzel bir cümleyi alır, bonbon gibi emerim, küçük bir kadeh likör gibi yudumlarım.
Muhteşem.
Ta ki düşünce içimde alkol gibi eriyip dağılana kadar. Bu, bilgiyi entelektüel bir egzersiz olarak değil, tamamen fiziksel, bedensel bir deneyim olarak yaşadığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu bilginin damıtılarak, yaşanarak edinilmesi, akademik bir birikim değil, varoluşsal bir sindirme eylemi adeta.
Evet, evet.
O yüzden Kant'ı okurken beyninin kanadını hissediyor ya da Hegel okurken kendini bir fırtınanın ortasında buluyor.
Kitaplar onun için nesne değil, yaşayan organizmalar ve bu ilişki yaptığı işi bir yok etme eyleminden çıkarıp bambaşka bir şeye dönüştürüyor.
Evet, o yaratım sürecine. Bu adam sadece yok etmiyor, her gün yeniden bir şeyler yaratıyor. Bu onu sıradan bir işçiden alıp bir sanatçıya dönüştürüyor sanırım.
Tam olarak öyle.
Nadir bulduğu kitapları kurtarıyor ve yaptığı her balyanın tam kalbine bir sanat eseri gibi yerleştiriyor. Balyanın ortasına sayfaları tamamen açık bir şekilde Goethe'den Faust'u koyuyor mesela. Ya da bir diğerinin içine Nietzsche'den Zerdüşt'ü. Bu inanılmaz bir isyan değil mi?
Sessiz ve muhteşem bir isyan. Üstelik sadece kitaplarla da yapmıyor bunu. Bir keresinde altı yüz kiloluk sanat kitabı reprodüksiyonu buluyor. Rembrandt'ın, Monet'in resimlerini balyaların dışına sararak onları birer heykele dönüştürüyor.
Vay canına.
Bu onun kişisel imzası. Anlamsız, endüstriyel bir yıkım sürecini alıp onu kişisel, trajik bir güzellik anına çeviriyor.
Ve işin en acı tarafı da bu sanırım. Metinde bu durumu hem sanatçı hem seyirci olma hali olarak tanımlıyor.
Evet, evet.
Yani yarattığı bu trajik güzelliğin tek tanığı kendisi. Balyalar o yük asansörünün önünde sıralandığında onlara hayran hayran bakıyor, sonra da kamyona yüklenip eritmeye gidiyorlar. Bu nasıl bir psikoloji? Onu hem yücelten hem de her gün tüketen bir rol bu.
Tam olarak öyle. Bu bir sanatçı için düşünülebilecek en büyük trajedi olabilir. Eserinizin tek tanığı sizsiniz ve eser doğduğu anda ölüme gidiyor.
Korkunç.
Matin, Hanta'nın sürekli bira içmesini de tam olarak buna bağlıyor. Bu bir keyif ya da ayyaşlık değil, bu o dayanılmaz rolle, o yorucu rolle başa çıkabilmek ve okuduğu metinlerin o ağır felsefi derinliğine inebilmek için bir nevi yakıt. Düşünmesine yardım etsin diye içiyor. O gürültünün ve yalnızlığın içinde aklını koruyabilmek için.
Bu eşsiz dünya görüşünü, bu sanatsal isyanı sadece presin başında Kant'tan ya da Goethe'den almıyor anladığım kadarıyla. Zihnindeki dünya da o kitaplar kadar karmaşık ve katmanlı. Özellikle kaynaklarda paylaştığın bazı anılar, Manca gibi karakterler onu derinden şekillendirmiş gibi duruyor.
Kesinlikle. Felsefesi ne kadar kitaplardan besleniyorsa bir o kadar da hayatın içindeki o trajikomik, utanç verici anlardan besleniyor. Manca karakteri bunun en muhteşem örneği.
Bu Hantapa hikayeleri gerçekten inanılmaz. İlk okuduğumda sadece tuhaf, hatta kaba bir mizah gibi geldi ama Hrabal'ın metinlerinde hiçbir şeyin öylesine yazılmadığını biliriz. Bize o ilk anıyı anlatsana. Balo salonundaki o felaketi.
Tabii.
Hanta genç, Manca ile bir köy balosunda dans ediyor ve ona tam aşkını itiraf edecek. Tam o romantik anda heyecandan ne yapacağını bilemeyen Manca tuvalete koşuyor. Ama tuvalet iyi aydınlatılmadığı için elbisesini süsleyen o güzelim beyaz kurdeleleri farkında olmadan bir dışkı piramidine batırıyor.
Eyvah!
Salona geri döndüğünde polkanın coşkusuyla fırıl fırıl dönerken o kirli kurdeleler etraftaki herkesin yüzüne, ceketine çarpıyor ve bulaşıyor.
Aman tanrım.
O günden sonra kızın adı köyde Bokkafa Manca kalıyor.
Korkunç bir anı. Ve bitmiyor. Yıllar sonra tekrar karşılaştıklarında yaşanan bir olay daha var değil mi? Kayak otelindeki.
Evet, yıllar sonra bir kayak otelindeler. Manca zarif bir şekilde yamaçtan süzülüp terastaki herkesin önünden geçiyor. Tam o anda Hanta onun kayağının üzerinde ayakkabısının hemen arkasında duran kocaman bir kaka fark ediyor.
Olamaz.
Muhtemelen bir köpeğinkine basmış ve Manca o pislikle birlikte bütün terasın önünden bir kuğu gibi süzülüyor.
İşte bu noktada sormak istiyorum. Yani bu sadece eh, tuhaf. Neden bu kadar bayağı bir detayın altında bir anlam arayalım ki? Hrabal burada ne yapmaya çalışıyor? Romantizmi neden sürekli bu kadar grotesk bir şekilde lekeliyor?
Çünkü Hrabal için hayat tam olarak bu. Bu anlar romantizmin ve groteskin, yani yüce olanla en bayağı olanın kaçınılmaz çarpışmasıdır.
Anladım.
Hanta kitaplardan öğrendiği o büyük felsefi fikri, gökler insancıl değil mottosunu burada hayatın ta kendisinde görüyor. Biz insanlar hayatımızı ne kadar kusursuz, şiirsel ve kontrollü kılmaya çalışırsak çalışalım.
Hayat bir yolunu buluyor.
Aynen. Hayat çoğu zaman dağınık, utanç verici, komik ve kontrolümüz dışındadır. Manca'nın en romantik, en zarif olması gereken anları en iğrenç detaylarla lekeleniyor. Bu insanlık halinin trajikomedisidir. Güzellik ve çirkinlik Hrabal'ın dünyasında birbirinden ayrılamaz.
Bu karşıtlıklarla düşünme biçimi onun dünyayı anlama kılavuzu gibi. Sadece aşk hayatında değil, felsefi düzeyde de bunu yapıyor. Kaynaklardaki o İsa ve Lao Tzu hayali de bunun bir parçası sanırım.
Tam olarak öyle. Bir gün mezbahadan gelen kanlı kağıtları preslerken bu iki figür presin iki yanında beliriyor. Ve Hanta'nın zihninde bu iki figür aslında iki temel insani dürtüyü, iki zıt dünya görüşünü temsil ediyor.
Kimlerdi onlar?
Bir yanda dünyayı değiştirmek isteyen, acı çeken, kendini feda eden, ateşli, genç ve eylemci İsa var. Diğer yanda ise her şeyi olduğu gibi kabul eden, müdahale etmeyen, doğayla uyum içinde tevekkül sahibi, bilge ve yaşlı Lao Tzu.
Metin bunu çok şık Latince terimlerle özetliyor. İsa için geleceğe doğru ilerleme.
Evet, progressus ad futurum, yani sürekli geleceğe doğru ilerleme arzusu.
İnsanlığın dünyayı değiştirme, daha iyi bir gelecek kurma tutkusu.
Lao Tzu içinse tam tersi, kökenine geri dönüş diyor.
Regressus ad originem, yani kökenine, öze geri dönüş. Dünyanın döngüselliğini kabullenme, onunla savaşmak yerine onun bir parçası olma bilgeliği. Bu sadece iki felsefi figürün karşılaştırması değil, Hanta'nın kendi içindeki mücadelenin bir yansıması.
Kendi iç çatışması.
Evet, o hem ilerlemek, bir anlam yaratmak istiyor, hem de her şeyin anlamsız bir döngüden ibaret olduğunu biliyor.
Yani Hanta kendi mahzeninde bu otuz beş yıllık süreçte bu karşıtlıklardan sanat ve yıkım, romantizm ve pislik, ilerleme ve geri çekilme kendine ait kırılgan bir evren inşa etmiş. Her şey bir denge üzerinde duruyor. Ama sonra kaynaklar bizi Bubni'deki o devasa yeni prese götürüyor ve o anda anlıyorsun ki...
O kırılgan ekosistem paramparça olmak üzere.
Aynen öyle.
Evet, o ziyaret anlatının dönüm noktası. Hanta'nın dünyasının sonunun başlangıcı. Orada gördüğü manzara kendi mahzeniyle, kendi dünyasıyla taban tabana zıt.
O yeni dünyayı biraz tasvir edelim mi? Güneşli, pırıl pırıl, devasa, camdan yapılmış bir salon. Her şey verimlilik ve temizlik üzerine kurulu. Ama asıl fark işçilerde.
Evet.
Hepsi genç, cıvıl cıvıl, renkli tulumlar giyiyorlar. Ama beni en çok çarpan detay, ellerindeki turuncu ya da mavi eldivenler oldu. Bu o kadar önemli ki onlar kağıda dokunmuyorlar, onu hissetmiyorlar.
Çok doğru bir nokta. Hanta için kağıda dokunmak, onun nemini, dokusunu, tarihini hissetmek her şeydir. Bu gençler içinse kağıt sadece bir ham madde. Üstelik bira yerine süt ya da Coca-Cola içiyorlar.
Yaptıkları işten tamamen kopuklar.
Kesinlikle gıcır gıcır, daha kapağı açılmamış, okunmamış kitapların ne olduklarına bile bakmadan kapaklarını yırtıp devasa bir yürüyen banda atıyorlar. Orada ne bir merak var, ne bir saygı, ne de bir acı.
Hanta'nın yaptığı işe müşfik kasaplık diyebiliriz belki. O, neyi yok ettiğini bilerek bir ritüelle yapıyor bunu. Bubni'deki ise tamamen ruhsuz, endüstriyel bir kıyım.
Tam bir antitez. Üstelik bu gençler bir sosyalist işçi kolu kurmuşlar aralarında. Bu yaz Yunanistan'a ya da İtalya'ya tatile gitme planları yapıyorlar. Hanta ise hayatında bir gün bile tatil yapmamış. Bütün hayatı o mahzende geçmiş.
Bu sahne, Hanta'nın ne kadar yalnız, ne kadar çağ dışı ve sistemin ne kadar dışında kaldığını yüzüne bir tokat gibi çarpıyor. Yeni dünya onsuz ve ondan habersiz bir şekilde ilerliyor.
Evet, çok acı.
Ve son darbe, en acı olanı, kendi mahzenine döndüğünde geliyor.
Bu kısım gerçekten bir ihanet hikayesi gibi. Patronu, Bubni'den gelen o genç, enerjik çocuklardan ikisini onun presinin başına koyuyor. Hanta'nın otuz beş yıldır konuştuğu, sevdiği, bir ortak gibi davrandığı o emektar makinası ona ihanet ediyor.
Metindeki o cümle çok vurucu. Alçak alet bana ihanet etti diyor. Yeni sahipleriyle, o genç ve güçlü çocuklarla makina Hanta'nın zamanında çalıştığından çok daha verimli, çok daha hızlı çalışmaya başlıyor.
Vay canına.
Hanta'nın otuz beş yıllık ilişkisi, ustalığı, makineyle kurduğu o kişisel bağ daha fazla beygir gücü ve verimlilik karşısında bir anda anlamsızlaşıyor.
Bu birinin işini kaybetmesinden çok daha fazlası. Bütün bir yaşam felsefesinin, bütün bir dünyanın çöküşü bu.
Ve o an Hanta'nın dünyası gerçekten de başına yıkılıyor. Çünkü sadece modası geçmiş olmuyor, patronu yüzüne karşı ona ahmak diyor. O ana kadar yıkımdan bir anlam evreni, bir sanat inşa eden adamın kendi evreni daha büyük, daha hızlı ve tamamen ruhsuz bir makine tarafından yutuluyor.
O tutkulu yaklaşım bitiyor yani.
Evet, işe yönelik, bireysel, sanatsal, hatta acı dolu o tutkulu yaklaşımın devri kapanıyor. Onun yerini soğuk, duygusuz ve kişisel bağdan yoksun bir verimlilik alıyor.
Böylece otuz beş yıl boyunca bir bodrum katında gürültünün ve yalnızlığın içinde inşa edilen o karmaşık ve anlamlı evrenin yeni ve daha verimli bir dünya tarafından nasıl geçersiz kılındığını, nasıl bir çırpıda anlamsızlaştırıldığını gördük. Hanta'nın Love Story'si, endüstriyel bir verimlilik canavarı karşısında acı bir şekilde yenik düşüyor.
Ve Hanta'nın hikayesi bugün bizim de işle, bilgiyle ve çağın gerisinde kalma korkusuyla olan ilişkimiz hakkında çok temel sorular sorduruyor, değil mi?
Kesinlikle.
Verimlilik ve ilerleme hırsı ne zaman anlamı, bireysel dokunuşu ve tutkuyu yok etmeye başlar? Gündelik hayatımızda hız ve miktar uğruna neleri feda ediyoruz? Yarattığımız ve attığımız şeylere ne kadar değer veriyoruz?
Hız ve nicelik karşısında Hanta'nın her bir balyaya kattığı o eşsiz kişisel imzanın bugünün dünyasında bir değeri var mı? Bu gerçekten de üzerine düşünmeye değer. İnsanın kendi işine kattığı ruhun verimlilik tablolarında bir karşılığı yok.
Kesinlikle yok. Hanta'nın öyküsü onun bir barda kendi sonunu planlamasıyla sona eriyor gibi görünse de metin bize daha önceki güçlü bir hayalini hatırlatıyor. Presiyle birlikte emekli olup evinin bahçesine kurarak her gün sadece bir tane mükemmel balya yapma hayali.
Sadece bir tane.
Evet, mükemmellik için, sanat için, sadece kendisi için. Öyleyse sana ve dinleyicimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım. Sürekli daha fazlasını, daha hızlısını ve daha yenisini talep eden bu dünyada sizin bir tane mükemmel balyanız ne olurdu? İlerlemenin durmak bilmeyen piresinden kurtarıp koruyacağınız o küçük ama anlam dolu size ait yaratım eylemi ne olurdu?